Edirne Merkez İlçe ve Süloğlu Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, üst üste yeme zam yapan sanayiciye feryat etti. Suiçmez, çiğ inek sütüne bir Temmuz'dan beri zam yapılmadığını ifade ederek, yemin çuvalına geçen hafta on iki lira zam geldi. Tonda iki yüz iki yüz yirmi lira gibi zam geldi. Biz yediriyoruz bunu. Ey sanayici bu zor dönemde sen de elini taşın altına koy dedi.
bir Temmuz'dan itibaren üç nokta yirmi kuruş süte bir zam gelmişti. Ama geçen bu süreç içerisinde gerçekten özellikle yem fiyatlarına maalesef hiç kimse bunu dile getirmiyor, durduramıyor da, yani işin kötüsü bu. Hükümetimiz çeşitli tedbirler alsa da bunlara ucuz ya da işte süspanse edilmiş ham madde verse de fakat yemciler durmadan mütemadiyen çok ciddi bir zam yapıyor. Diğer yandan tabii market raflarında da bakıyoruz. Tüketicilerden de bize işte market raflarının çok ciddi zamlar geldiği yönünde bilgiler geliyor. Kendimiz de gözlemliyoruz bunu. Ama üzülerek şunu ifade edeyim ki e, üreticinin üretmiş olduğu süte o günden bugüne bir kuruş dahi zam geldiği yok.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
E, ciddi anlamda e, özellikle daha e, doğurganlık şeyini, anaç vasfını yitirmemiş hayvanlar, özellikle inekler, e, kendi bölgemde de görüyorum ve üzülüyorum da, e, kesime gidiyor. E, inekler kesiliyor. Kasım ayı içerisinde daha bir şey geçmiş değil. Bugün Kasım ayının biri. Yani Ulusal Süt Konseyi toplanır, bu fiyatları revize etmesi lazım. Ocak ayını kesinlikle beklenmemesi lazım. Ve e, revize edilecek fiyat da öyle göz doldurma, göz boyama, yani günü kurtarma olmaması lazım. En az dört liranın altında bir fiyat kabul edilemez. Yani burada bakın market raflarına zaten geldi bu. Hani biz dört lira istiyoruz. Diğer taraftan da market raflarına da zam gelsin demiyoruz. Yani bu zaten bize zam gelmeden buralara bunlar yansıdı. Bunu herkes biliyor yani, burada bilmediğim bir şey değil. Burada e, fark gelmeyen, artış yapılmayan tek fiyat bizim şu gördüğümüz, bizim Karaineğin vermiş olduğu süt. Yeme durmadan en son geçen hafta on on iki lira zam geldi yemin çuvalına. Yani burada bir, bir çuval yem elli kilo, yani bu tona vurduğumuzda iki yüz lira gibi, iki yüz iki yüz yirmi lira gibi zam geldi. E şimdi buna zam gelirken biz de bu, yani biz yediriyoruz bunu. Geçen sene oranla baktığında işte silajından tut, yem şeyine, çalışan adamına kadar işte biz de bu enerjiyi kullanıyoruz. Biz de bu zamlarla karşı karşıya geliyoruz. E şunu da aynı orantıda, yani buna zam vermeden ben o sanayiciye de şunu diyorum. Ya arkadaş sen benim bu süte zam vermedin. E sen markette yine neye zam yaptın? E kusura bakma, bu zor dönemde sen de taşın altına elini koy ey sanayici. Sen de taşın altına elini koy. Ben nasıl koyuyorsam O tüketici nasıl koyuyorsa, oradan market rafından zor zahmet alıyorsa o peyniri, sütü, yapmasa bana da yapma. Çok net söylüyorum. Bunu burada. İşte sıkıntı burada zaten. Eşitsizlik. Ama bizim kara inen sütü gene üç yirmi. Ya sanayici yarın öbür gün biz bitersek sen bu sütü bulamayacaksın. Sen de kapatacaksın bu fabrikayı. Küllüğüm kapatacağım. Ben onun feryadı içerisindeyim. Gencecik ikinci buzağda, üçüncü buzağda hayvanlar kesiliyor şu anda. Gerçekten kesiliyor. Yani sanayici bizi düşünmesi lazım. Bu parayı verecek olan sizsiniz.